Sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda size cümlenin ögelerini anlatacağım. Bu videoyu kimler izlesin biliyor musun? Ciddi anlamda. Hocam ben cümlenin ögelerinde büyük sıkıntı yaşıyorum diyenler izlesin. Çünkü ben o sıkıntıyı biliyorum. Nerede yanlış yaptığınızı biliyorum. Oraları anlatacağım. Hiç merak etme. Bu videoyu izlediğinde ne yapacaksın? Cümlenin ögelerinden soru kaçırmayacaksın. Özellikle L G S'ye girecek sevgili öğrencilerim. Sizler muhakkak izleyin. Sizin karşınıza çıkacak olan ögeler, fiilimsiler soruları için bu videoları muhakkak izleyin, sakın kaçırmayın, olur mu? Şimdi cümlenin ögeleri. Bir başlık atayım ben. Cümlenin ögeleri diye. Bu arada Ö, G şeklinde yazılır. Yani yumuşak G değildir orası. Ö, E falan yazarsanız yazım yanlış olur maazallah. Cümlenin ögeleri. Bu olayın bir mantığı var. Bir öğrenci cümlenin ögelerinde neden sıkıntı yaşar biliyor musunuz? O öğrenci tamlama bilmiyordur. O öğrenci deyim bilmiyordur. O öğrenci birleşik fiilin ne olduğunu bilmiyordur. Bu üç şeyi bilmiyorsan, isim tamlaması, sıfat tamlaması bilmiyorsan, deyim bilmiyorsan, birleşik fiil bilmiyorsan ciddi anlamda burada sıkıntı yaşarsın. O zaman Nazlı Hocam ne yapacak sana? Hızlı bir şekilde tamlamaların nasıl bulunduğunu, birleşik fiilde neye dikkat edeceğini, deyimlerde nelere dikkat edeceğini söyleyeceğim. Şimdi bak kuzucuğum, tamlama. Ben buraya tamlama yazdıysam senin aklına isim tamlaması da gelecek, sıfat tamlaması da gelecek. Çok pratik bir şekilde sana tamlamanın nasıl bulunduğunu anlatıyorum. Şimdi tamlamalarda ister isim tamlaması olsun, ister sıfat tamlaması olsun. İlk kelimenin adına ne diyorsun? İlk kelimenin adına tamlayan diyorsun. İkinci kelimeye ne diyorsun? İkinci kelimeye de tamlanan diyorsun. Belirtili isim tamlamasını bulmak için şu ikinci kelimeye neyin ya da kimin, hangisi uygunsa bu iki sorudan birini soruyorsun. Peki nereye soruyorsun? İkinci kelimeye soruyorsun. Yanıt alıyorsan bu tamlamanın adına, bu ikiliden yanıt aldığında bu tamlamanın adına ne diyorsun? Belirtili, belirtili isim tamlaması diyorsun, tamam mı? Belirtili isim tamlamasında onu da söyleyeyim, başka bir konuda karşına çıkar. Belirtili isim tamlamasında tamlayan da ek alır, Tamlanan da ek alır. Bu ekler çekim ekidir. Tamam mı? Bu ekler çekim ekidir. Tamlayan ekinin, şu ekin diğer adı ilgi, durum ekidir. Geçen sene üniversite sınavında T Y T'de soruldu. İlgi, durum eki, tamlayan eki. Bu ekte, tamlanan eki de her zaman istisnasız nedir? İyelik ekidir. O zaman bir parçada beş tane belirtili isim tamlaması olsa ne demen lazım? O zaman bu parçada beş tane de en az iyelik eki var demen lazım. Belirtili isim tamlaması olan her yerde iyelik eki vardır. Neden? Tamlanan eki ne ekidir? İyelik ekidir. Şimdi bak, benim arabam dediğinde benim arabam. Hatta bunun devamına ek getir. Mesela benim arabamın ya da arabamda, benim arabamda, benim arabamda işte C D çalar var gibi bir cümle olsun. Benim arabamda. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Şu da'yı çıkartacaksın, orayı görmeyeceksin. Şu benim arabam kısmına bakacaksın. Benim arabam. İkinci kelimeye soracaksın. Ne soracaksın? Kimin sorusunu soracaksın. Kimin arabası? Benim arabam. Yanıt aldın mı? Aldım. O zaman benim arabam nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Tamam mı? Bu kelimenin ben olduğunu biliyorsun. Benim kelimesi ben. Burası da arabadır. Şimdi buradaki im ekinin sana işlevi sorulabilir başka bir soruda. Bu ne ekidir diyebilir. Bunun adına, bunun adına ilgi durum eki diyeceksin. Benim arabam belirtili isim tamlaması olduğuna göre benimdeki im eki ilgi durum eki diyeceksin. Arabamdaki şu m'ye ne eki diyeceksin? Ona da iyelik eki diyeceksin. Diyorum ki e, kitabın, kitabın kapağı, kitabın kapağından diyelim hatta. Çünkü sana direkt kitabın kapağı demiyor. Bunun devamına ek getiriyor. Kitabın kapağından dedi. Sen ne yapacaksın? Kitabın kapağı kısmını şöyle bir ayıracaksın. Kitabın kapağı. Soruyorum bak. Neyin kapağı? Kitabın kapağı. Yanıt aldın mı? Aldın. Nedir bu? Belirtili isim tamlamasıdır. Şu ek ne eki? Şu ek ilgi, durum eki. Bu ı ne eki? İyelik eki. Tamam mı? Kitabın kapağı. Ya da tahtanın, tahtanın, tahtanın boyutu. Neyin boyutu? Tahtanın boyutu. Belirtili isim tamlaması mı? Evet. Hangi soruyu sordun? Neyin? Belirtili isim tamlamasını bulmak için ya neyin ya kimin sorusu sorulur. Neyin boyutu? Tahtanın boyutu. Bu ek ilgi durum eki. Bu ek iyelik eki. Bizim Derdimiz. Kimin derdi? Bizim derdimiz. Yanıt aldın mı? Aldım. Bizimdeki im eki, ilgi durum eki. Derdimizdeki imiz eki, iyelik eki. Hani kelimem dert ya, bu ek iyelik eki. Tamam mıdır belirtili isim tamlaması? Belirtili isim tamlaması bu kadar. Bak çok önemli bilgiler, bunları kullanman gerekiyor. İlgi durum ekini unutmaman gerekiyor. İyelik ekini unutmaman gerekiyor, tamam mı? Sana devamında ekler verecek. Oradan parçalamayı bilmen gerekiyor. Tamam mı? İsim tamlaması çok çok önemli. Yani bu kısmı çok önemli. Şimdi gelelim o zaman belirtisiz isim tamlamasını nasıl bulacağız? Belirtisizde de şu şekilde yine ilk kelimem tamlayan, ikinci kelimem tamlanan, tamam mı? Bunu da bulmanın çok kolay bir yolu var. İkinci kelimeye, ikinci kelimeye ne sorusunu sormak. Bu kadar. Bu kadar. Bu soruyu sorduğunda, ne sorusunu ikinci kelimeye sorduğunda yanıt aldığın tamlama belirtisiz isim tamlamasıdır. Tamam mı? Sınav stresi. Sınav stresi. Mesela ek getirelim. Sınav stresiyle diyelim, tamam mı? Sınav stresiyle. Ne yapacaksın? Sınav stresi kısmından şöyle bir böleceksin. Sınav stresi. Buraya sor. Ne stresi? Sınav stresi. Yanıt aldın mı? Aldın. Neymiş bu? Belirtisiz isim tamlamasıymış. Belirtisiz isim tamlamasında ilgi durum eki, yani tamlayan eki yok. Bu ekimiz yine karşımıza çıkıyor. Bu ek değişmiyor. Ne anlamda değişmiyor? Bu ek yine iyelik eki. Ha, o zaman ister belirtili olsun, ister belirtisiz olsun. Bu tamlamaları gördüğün her yerde ne var diyeceksin? İyelik eki var diyeceksin. Beş tane belirtisiz isim tamlaması olsun. Üç tane de e, belirtili isim tamlaması olsun parçada. Diyeceksin ki en az, en az sekiz tane ne var? İyelik eki var diyeceksin. Bak en az. Fazlası olabilir. Ama iyelik eki, iyelik eki isim tamlamasındaki aynı zamanda tamlanan ekidir. Bakın iyelik ekiyle alakalı olarak sorulara dikkat edin. Mesela yakın zamanda bizim yaptığımız bir deneme sınavında, hemen bir saniye. Hatta deneme sınavı burada bak. İyelik eki sorusu vardı. Yani soruda diyor ki, bak şimdi bu parçada diyor hangisi iyelik eki almamıştır diyor, tamam mı? Bunu öğrendin değil mi? Belirtili isim tamlaması varsa iyelik eki var. Belirtisiz isim tamlaması varsa iyelik eki var değil mi? Okuyorum şimdi. Adana'nın ilçesinde, Adana'nın Adana'nın ilçesinde. Bunun altını çizmiş. Burada iyelik eki var mı? Var diyeceksin. Çünkü Adana'nın ilçesi, şuradan böl. Neyin ilçesi? Adana'nın ilçesi. İkinci kelimeye neyin sorusunu sordum. Belirtili isim tamlaması değil mi? Evet. E o zaman şuradaki i'ye ne eki diyeceksin? İyelik eki diyeceksin. Kelimen ilçe. S orada kaynaştırma, koruyucu ünsüzdür. İ'sine de ne diyeceksin? İyelik eki diyeceksin. Diğerini okuyorum. Kaz etinin fiyatı. Bak. Kaz etinin, kaz etinin fiyatının demiş hatta bak. Fiyatının. Bunun altını çizmiş. İyi dinle şimdi. Hatta ben sana şunu da göstereyim. Bunun altını çizseydi. Kaz eti. İkinci kelimeye ne sorusunu sor. Ne eti? Kaz eti. Yanıt aldın mı? Aldın. O zaman kaz eti belirtisiz isim tamlaması mı? Evet. Kaz eti derken şuradaki i'yi sana sorarsam ne eki diyecekmişsin? İyelik eki diyecekmişsin. Peki şimdi şuradan böl. Neyin fiyatı? Bak bu sefer de ikinciye neyin sorusunu sordum. Neyin fiyatı? Kaz etinin fiyatı. Ha, e neyin sorusunu sorduysam bir de belirtili isim tamlaması var mı? Var. O zaman şuradaki şuradaki i'ya ne diyeceksin? İyelik eki diyeceksin. E bu da gitti. Diğerine soruyorum. Diyor ki kaz çiftliği. Şurayı silelim. Kaz çiftliği. E kaz çiftliği de belirtisiz isim tamlaması değil mi? Ne çiftliği? Kaz çiftliği. Çiftliği kelimesinin altını çizmiş. Var mı burada iyelik eki demiş? E var diyeceksin. Var. Kaz çiftliği. Çiftliği. <clears throat> Ne çiftliği? Kaz çiftliği. Bu ek ne eki? İyelik eki diyeceksin. Devam ediyorum. Sonuncusu genç çiftçi projesinde. Bak. Genç çiftçi projesinde demiş. Şuradan sen böl. De ki ne projesi? Genç çiftçi projesi. Yanıt aldın mı? Aldın. O zaman belirtisiz mi? Belirtisiz. Şuradaki i'ye ne eki diyeceksin? İyelik eki diyeceksin. Kelimen proje, S burada kaynaştırma harfi, i'ye de iyelik eki diyeceksin. Bu soru iyelik eki sorusuydu. Peki seçenekleri hep ne yapmış bu adam? İsim tamlaması getirmiş. Burada işte senin bu bilgini ölçtü. Dedi ki bu çocuk acaba dedi isim tamlamasındaki tamlanan ekinin iyelik eki olduğunu biliyor mu dedi. Ve hep altını çizdiği yerler neydi? Tamlanandı. İşte bunu bilen öğrenci bu soruyu ne kadar sürede çözüyor biliyor musun? beş altı saniyede falan çözüyor.
Kaldı mı bu çocuğun elinde elli beş saniye, elli saniye? E işte o saniyeleri de ne yapacak? Her soruya bir dakika ayırıyorsa işte onu da bir tık daha dikkat gerektiren paragraf sorularında falan kullanacak. Dil bilgisi bu kadar önemlidir. Dil bilgisine hakim olan öğrenci o soruyu inanın bana bir dakikadan çok çok az sürede çözer. Tamam mı? Şimdi belirti ve belirtisizde sıkıntı olmadığını düşünüyorum. O zaman hemen hemen şuraya bir de zincirlemenin mantığını anlatayım size. Zincirleme isim tamlamasının mantığını anlatayım. Şimdi sevgili arkadaşım, zincirleme isim tamlaması olabilmesi için içinde en az iki tane birbiri içine geçmiş ne olması gerekir? İsim tamlaması olması gerekir. Tamam mı? Bir zincir oluşturacak. Şimdi benim elimde isim tamlamasını bulmak için üç tane soru var değil mi? Üç tane soru. Hangi sorular var? Neyin, kimin? Bu iki sorudan birini sorduğumda ben bu sorularla belirtili isim tamlamasını buldum mu? Evet. Peki ben ne sorusunu sorarak belirtisiz isim tamlamasını buldum mu? Evet. İşte sen bir parçada iki kere, iki kere çeşidi hiç önemli değil. Şunlardan hangisini sorarsan sor, hiç önemli değil. İki kere bu soruyu sorduysan işte orada ne var diyeceksin? Zincirleme isim tamlaması var diyeceksin. Örnek verelim. Benim sınıfımın öğrencileri. Benim sınıfımın öğrencileri çok akıllı diyor. Benim sınıfımın öğrencileri. Bir kere benim sınıfım. Şuraya bir çizgi çektim. Burası. Şu ikinci kelimeyi kimin sorusunu sorsak. Kimin sınıfı? Benim sınıfım. Kimin sorusunu sorduk, yanıt aldık mı? Aldık. Burada bir tane isim tamlaması var mı? Var. Belirtili isim tamlaması mı? Evet. Peki, peki. Neyin ya da kimin öğrencileri? Kimin öğrencileri? Bu sefer ikinci kelimeye, şu en sondaki öğrencileri kelimesine kimin sorusunu soruyorum. Kimin öğrencileri? Benim sınıfımın öğrencileri. Aa, e ne yaptım? Şu an iki kere, iki kere şurada verilen soruları sordum mu? Sordum. Benim sınıfımın öğrencileri. O zaman ne oldu burası? Zincirleme isim tamlaması oldu. Tamam mı? Örnek veriyorum. iki bin yirmi üç yılının şanslıları.
iki bin yirmi üç yılının şanslıları. Bir kere iki bin yirmi üç yılı. Şuradan bir bölelim. Ne yılı? Ne yılı? iki bin yirmi üç yılı. Ne sorusunu sordun değil mi? Evet. Orası belirtisiz isim tamlaması mı? Evet. iki bin yirmi üç yılı dediğinde şuradaki ı'nın sana ne eki olduğunu sorarsam ne diyeceksin? İyelik eki diyeceksin. Peki, şimdi bu sefer de şuraya sor. Neyin şanslıları? Neyin şanslıları? E, iki bin yirmi üç yılının şansları. E, buraya da neyin sorusunu sordum. Yani şu an iki kere, iki kere bir ne, bir neyin, iki kere sana verdiğim şu soruları sordum mu? Sordum. O zaman buraya ne diyeceksin? iki bin yirmi üç yılının şanslılarına ne diyeceksin? Zincirleme isim tamlaması diyeceksin. Bir tane daha. Bu örneği ben kullanırım. Neden kullanırım? Sınavda sorulmuş bir örnektir. Serüven romanlarının okuyucusu. Serüven romanları. Şuradan bir çizgi çekelim. Tamam mı? Serüven romanları. Ne romanları? Serüven romanları. Buraya ne sorusunu sorduk. O zaman serüven romanları belirtisiz bir isim tamlaması mı? Evet. Peki neyin? Neyin okuyucusu? Serüven romanlarının okuyucusu. Aa, bir de neyin sorusunu sorduk. Bir neyi sorduk, bir neyini sorduk. İki kere burada verilen soruları sorduk. O zaman burası nedir? Zincirleme isim tamlamasıdır. Tamlamalar parçalanmaz. Sakın unutma. Sakın. Tamam mı? Tamlama parçalanmaz. Ne demek istedin? Nasıl yani tamlama parçalanmaz? Al. Bak şimdi. Diyorum ki Nazlı, Nazlı serüven romanı okuyucusuydu. Nazlı serüven romanı okuyucusuydu. Hmm. Ne romanı? Serüven romanı. Ne okuyucusu? Serüven romanı okuyucusu. Öyle değil mi? Ne romanı? Serüven romanı. Burayı parçalayamam. Peki ne okuyucusu? E, serüven romanı okuyucusu. E, iki kere ne sorusunu sordum. Parçalayabilir miyim orayı? Parçalayamam. Bir kere iki kere bu soruyu sorduysam burası zincirleme isim tamlaması. Parçalayamazsın. Ne yapacaksın? Nereye yüklem diyeceksin? Okuyucusuydu yüklem demeyeceksin. Serüven romanı okuyucusuydu yüklem diyeceksin. Anladın mı? Buna dikkat et. Birçok öğrenci işte burada ne yapıyor? Okuyucusuydu yüklem diyor. Ya olur mu? Okuyucusuydu yüklem olmaz. Serüven romanı okuyucusu zincirleme isim tamlamasıdır. Parçalanmaz.
Nazlı, Nazlı bizim okulumuzun Türkçe öğretmeniydi. Şimdi bizim okulumuz. Kimin okulu? Bizim okulumuz. Belirtili isim tamlaması değil mi? Kimin sorusunu sorduk. Tamam. Peki ne öğretmeni? Türkçe öğretmeni. E orası da bir belirtisiz. Peki neyin Türkçe öğretmeni? Bir de neyin sor. Neyin Türkçe öğretmeni? E bizim okulumuzun Türkçe öğretmeni. Ben burada üç kere, üç kere bir kimin sorusunu sordum. Bir ne sorusunu sordum, bir neyin sorusunu sordum. Üç kere isim tamlaması bulma sorusu sordum. O zaman e burada tamlamalar iç içe geçmiş diyeceksin. Ben sana ne dedim? En az iki kere ya neyin, ya kimin, ya ne sorusunu soracaksın dedim. E sordu. O zaman öğretmeniydi yüklem demeyeceksin. Türkçe öğretmeniydi olmaz. Okulumuzun Türkçe olmaz. Neden? Çünkü bizim okulumuzun Türkçe öğretmeni, orası zincirleme isim tamlaması. Bizim okulumuzun Türkçe öğretmeniydi yüklem diyeceksin. Anlaşıldı mı? Tamlamadır. Parçalanmaz. Tamam. Son örnek. Son örnek. Burada bir e, yine sınavda sorulmuş bir sorudan hareketle son örneği veriyorum. Çok iyi dinle, çok iyi dinle. Bak. Kaside, kaside, divan şiirinin nazım biçimidir. Biçimidir yüklem. Hadi ya. Nazım biçimidir. Seni mi kıracağız? Şiirinin biçimi. <laughs> Olmuyor, olmuyor. Bekle, sakin ol. Bir kere tamlama var mı ona bak bakalım. Şimdi ne şiiri kuzum? Ne şiiri? Divan şiiri. Ne sorusunu sorduk. Tamam. Divan şiiri belirtisiz bir isim tamlaması. Peki. Ne biçimi? Ne biçimi? Nazım biçimi. Şurası da bir belirtisiz. Peki, tamam. Neyin nazım biçimi? Bak neyin? E, divan şiirinin nazım biçimi. Ne yaptın şu an? Üç kere, üç kere isim tamlaması sorusu sordun. Parçalamayacaksın. Diyeceksin ki divan şiirinin nazım biçimi zincirleme bir isim tamlamasıdır. Parçalayamam. Hadi ögelerini bul o zaman. Divan şiirinin nazım biçimidir, yüklem diyeceksin.
Anlaşıldı mı? Birçok öğrencinin sıkıntısı bu kısım işte. Bunu biliyorsan, tamam mı? Sen belirtili, belirtisiz ve zincirlemeyi biliyorsan artık yüklemi bulmada sıkıntı yaşamayacaksın. Bir sonrakinde sana şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bir de sıfat tamlamasını göstereceğim. Hatta bir bakalım. Tamam, bu çok kıvamında olmuş. Bir sonraki videoda da ne yapacağım sana? Sıfat tamlaması göstereceğim. Birleşik fiil göstereceğim. Oranın da parçalanmayacağını anlatıp örnekler yapacağım, tamam mı? Sakın bir yere gitme. Bir sonraki videoda görüşürüz.